Ee, hocam Fenerbahçe Giresunspor maçının sonucu en azından e, ayrıntılar özelinde bu maça dair planlarınızı etkiledi mi? E, oyuncu tercihleri özelinde de olabilir. Bir de bugün e, kendi ortalamanıza göre oyuna daha çok müdahil olan e, olduğunuzu ya da daha agresif olduğunuzu kenarda düşünüyor musunuz? E, ben oyunun bazı bölümlerine dikkat ettim size. E, epey e, işte, oyuncularla birebir iletişim de kurdunuz.
Evet.
Bir de kendinizi rica, e, değerlendirmenizi rica edecektim.
Hı hı.
Sağ olun.
Evet, yani bugün e, daha çok oyun içerisindeydim. E, yani hep oyun içerisinde olmaya çalışıyoruz ama e, tabii ki bu tür statlarda sesinizi duyurmanız çok zor. Yani e, bir ara pandemi dönemi çok rahattı bizim için. E, ne deseniz oyunculara ulaştırabiliyordunuz seyirci olmayınca. Ama bu statta ulaştırmak zor. O yüzden bazen çaba sarf ediyoruz. Bazen e, hakemlerin kararlarıyla ilgili e, mesela penaltı pozisyonu çok net penaltıydı orada. Hemen onu uyarmaya çalıştık. E, oyun içerisinde yani mesela Sasha'nın e, gördüğü sarı kart öncesi çok net bir şekilde rakipten top çıktı. E, Sasha da orada bir tepki verdi. E, yani yanlış bir taç kararı e, bize e, bir oyuncumuzun e, cezalı duruma düşmesine yol açtı. Bu tür tabii ki de saha kenarı tepkiler veriyoruz. E, takıma da bugün e, daha büyük bir reaksiyon verdik. Yani bugün aktif olmamın nedenlerinden biri de demin de söyledim. Özellikle e, yani hata da yapabiliriz. Bu maçlar çok zordur. Yani bir maçı kaybetmişsiniz, şampiyonluk yarışındasınız. E, oyuncular daha az hata yapalım e, veya hata yapmaktan korkabilirler. Burada hata yaptıklarında da hep destek vermek istedim. Yani özellikle seyircimizin de onlara desteği vermesini istedim. Çünkü onların yani özgüvenleri çok önemli. Kendilerine güvenerek oyun oynamaları çok önemli. E, bu anlamda e, bunu değerlendirelim. Bir de ne sormuştunuz başta? Evet. Yani e, taktiksel olarak veya diziliş olarak işte ilk on bir olarak bizi etkilemedi ama e, moral olarak e, konsantrasyon ve e, özgüven anlamında bizi çok olumlu etkilediğini söyleyebilirim. Çünkü e, bu tür e, sonuçlar, yani bir gün önce rakibiniz puan kaybetmiş, e, size otomatik olarak oyuncuların e, motivasyonu oluyor. Bizim motivasyonumuz oluyor. Daha yükseliyorsunuz. Daha e, beş puan öne geçmek bizim için e, daha büyük bir e, amaç oluyor. Öbür türlü tabii ki bu anlamda e, üzerinizde baskılar biraz artabiliyor. Ama dediğim gibi dünkü maç bizim için e, önemli motivasyon oldu.
Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi nokta com nokta t r. Hocam tebrik ederim e, galibiyet için.
Teşekkür.
E, şunu söylemek istiyorum. Gole kadar Galatasaray merkezden aslında biraz zorlandığını gördük. Oyun kanatları yığılmaya başlamış çok fazla. E, dört maç kaldı. İşte Hatayspor maçını saymazsak. E, bununla ilgili e, geri kalan haftalarda ekstra çalışmalar yapacak mısınız? Çünkü e, takımlar haliyle set oyunu olduğu zaman Galatasaray'a karşı ekstra önlem alıyorlar. Bir de hocam bugün sizi e, kaşkolla gördük. Çok da yakışmış. Bugün şampiyonluk için bu bir mesaj mıydı tamamen?
Teşekkür ederim. Evet.
Ee, ya hep bana söylüyorlardı hiç e, Galatasaray atkısı takmadın. Ee, özellikle e, lacivert bir takım giymiştim. Burada sarı kırmızı atkıyla çıkmak istedim. Maça da öyle çıktım. Ee, görüntü olarak ve e, dediğimiz gibi şampiyonluk yolunda e, sarı kırmızı e, bayrakları, atkıları inşallah hazır hale getirelim diye e, bir şeyim vardı, motivasyonum vardı. Ee, onun yanında yani rakip tabii ki yani Başakşehir takımı yani kendi oyunundan çok daha farklı bir oyun oynadı. Yani kendi yarı sahasında çok bekledi. Ee, özellikle uzun toplarla çıkmaya çalıştı. Ee, burada da yani on kişi bekleyen bir takıma karşı bence yani e, ilk yarıya baktığımızda yani girdiğimiz pozisyon sayısı e, çok kötü değil. Yani Başakşehir takımına karşı rakip e, yarı saha ceza sahasında buluşmalar, şutlarımız, topa sahip olmamız. E, acele de etmedik aslında. Yani oyun kurarken de çok acele etmedik. Rakibi de orada biraz koşturduk. Ve e, zaman zaman dediğiniz gibi kenarları da e, kullandığımızda daha etkili bir şekilde rakip kaleye gittik. Ama e, son vuruşlarda biraz daha dikkat etseydik ilk yarıyı e, daha farklı bir şekilde önde de kapatabilirdik. Ama e, genel olarak baktığımızda yani iyi bir takıma, organize bir takıma karşı oynadık ve formda bir takıma karşı oynadık. Yani ligde son iki maçında e, kazanmış e, ve özellikle kupada kazanmış on kişiyle bir takım. E, ve iyi bir takıma karşı oynadığımız için e, bugünkü sonuç genel olarak baktığımızda yani gol beklentimiz de e, rakip ceza sahasında buluşmamız da e, bu tür bir takıma karşı e, genel say- rakam olarak iyi bir rakam.
Son soru buyurun.
İbrahim Uslu, Yıldırım Gazetesi. Hocam öncelikle tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
bir sıfıra gelene kadar aslında çok tartışılan pozisyonlar da var. İşte hakemin VAR'a gitmemesi tribünlerin tepkisini çekti. Hakem yorumunuzu merak ediyorum. İkinci sorum da son dört haftada ne zaman artık şampiyonuz diyebilirsiniz?
Şimdi e, el net gözüktü aslında. Dışarıdan da net bir şekilde yani bizim kulübeden e, penaltıdaki el net bir şekilde görüştü. Saha içerisinde hakem bunu kaçırdı ama VAR'dan geldi. Bir de Icardi'nin pozisyonu e, bir dokunma var gibi geldi bize. Yani görüntüden de tam onu e, devamını seyretmedim. Yani o pozisyon penaltı mıydı değil miydi ama orada çok çabuk bir karar verildi. E, çok çabuk oyun başladı. Onu çok anlayamadım. Pozisyonu tam net göremedim. E, benim için de demin de söyledim yani bir Sacha Boey'un gördüğü sarı kart yani yanlış bir taç kararı. Sacha'nın yaptığı da yanlıştı topu yere vurması ama e, çok net bir şekilde rakipten çıkmıştı. E, maçla ilgili benim açımdan söyleyebileceğim şey bu. Yani Halil Umut Meler e, Türkiye'nin e, bilmiyorum benim için hepimiz için şu andaki e, en iyi hakemi, en formda hakemi. Yani tabii ki onun da hataları, yanlışları oluyor ama baktığımızda yani Avrupa'da maç yöneten bizim için e, en önemli hakemlerden biri. E, genel olarak baktığımızda e, iyi bir maç yönetti diyebilirim.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.